Ne pişiriyorsun?
Dahi vadas yapıyorum. Zain çok seviyor. Yenge, burada iftarda komşulara yemek verilmiyor mu? Biz Bhopal'de sık sık komşularımıza iftar yemeği verirdik.
İftarlık olsun, sahurluk olsun, bu evden de birçok insana pek çok yemek gönderilir. Sadece burada kimseyi ağırlamıyoruz.
Aslında ben de aynı şeyi söyleyecektim. Bugün biz de birine iftarlık yollayacaktık.
Öyle mi? Kime?
Rehan Hana. O iyi bir adam. Karısı yok ama iki küçük çocuğu var. Öyle birine de iftarlık göndermek gerek, öyle değil mi?
Evet, haklısın yenge. Ben hepsini hazırlarım.
Ona sen götür. İftarlığı bir uşakla göndermek yakışık almaz, değil mi? Dahası Zain o adamı bir abi gibi görüyor. O yüzden de aileden birinin götürmesi iyi olur.
Elbette.
Vay, bu çok kolaymış, öyle değil mi?
Öyle tabii canım. Şimdi de ikinci bölümü yapalım. Aa, bir dakika. Zubu, sabırlı ol, geleceğim dedim ya. Evet, Rehan Bey'in gelmesini bekliyorum. O gelir gelmez çıkacağım. Meraklanma sen. Her şey nasıl konuştuysak öyle olacak. Kafayı mı yedin? Ne diye Zeyn'e söyleyeyim ki? O bir şey bilmiyor. En ufak bir fikri yok. Merak etme sen, tamam mı?
Baba!
Baba! Bu hediyeler bizim mi?
Selamünaleyküm. Yengem bir şeyler gönderdi iftar için. O yüzden geldim. Aa, hepsini mutfağa bıraktım. Aa, ben müsaadenizi rica edeyim. Allah'a emanet olun.
Allah her şeyi görür.
O gün bunu çok düşündüm. Bir anlam vermek istedim. Ama söylediklerinden hiçbir anlam çıkaramadım. Bu defa benzer bir ifade kullandığını görüyorum. Bu bir ima mı, tehdit mi, başka bir şey mi? Hiç bilmiyorum. Ama bu tür yorumlardan hoşlanmıyorum. Beni huzursuz ettiğini hissediyorum. O yüzden sizden ricam odur ki bir diyeceğiniz varsa bunu bana açık bir dille söyleyin ya da muhatap almayın.
İftarlık için teşekkür ederim.
Sen hala burada mısın Aaliya? Geç kalıyoruz ama. Aa, Rehan, bir işimiz var da geç bile kaldık. Gidelim Aaliya, hadi çabuk.